Bugün sizlerle birlikte sahte Robux bağışlayacağız insanlara. Evet. Malades bize. Əsl Robux'umuz olmadığı için yalancı Robux bağışlayırıq. Durun, düşdüyümüz duruma bak. Hemen başlasın oyun. Kimse 999 Robux bağışlayıp kim oha çox deyir. Benim ama bu oyunda sahte Robux'um tamamıyla 1,485 bin şeydir. 1000 Robux'um var. Bu oyunda benim. Ben bu adamı 8 Robux bağışlamak istiyorum. Ya da burada azalacaq Robux'um. Bağışlamayacağım. <clears throat> Biraz sahte Robux'umu böyle yavaş yavaş xərcləməyə çalışacağım. Burada da bir başı bu kadar pul Robux'um var benim. Buradan atlı görünür. Bunu xərcləsəm batdım yani. Heç pulum olmayacaq. <coughs> Aha. Adam mənə bir Robux'uyla gəldi. Burada. Ha, belə olur. Mən belə bağışlayaram dostlar. 50 Robux. Robux'u yox idisə. Allah. Sənə təzə saxta Robux deyəcəm də niyə gəlmədi ona? Mənə də altda bildirim gəlmədi. Bir də basacağım. Bir də basacağım Robux. 50K. 50 bin Robux. Ama bildirim geldi neyse. Çünkü digit ses geldi. Ama bir daha da xərcləməyə çalışacağım. Ha, bildirim 2 saat sonra geldi. İnternetim o kadar pisdi ki. İndi bir dəfə də bir Robux bağışlayacağım size. Gidip başqalarını daha da xərcləyəcəm.
Bu 50 Robux bildirimi hələ də geçmədi. Ah, indi keçdi. Neyse. Gələk bu insana. Biraz hastayım arkadaşlar. Şimdi 7 Robux. Bak. Tabii ki de altı çünkü sahte Robux'lar bunlar. Gerçek Robux'um olsaydı yani hiç bağışlamak istemezdim. Arkadaşlar şu an o tarafta birisi var. Şimdi ona gidip elmas mavi yaşta olan arkadaşımız var ya orada. Oraya gideceğiz arkadaşlar. Çok doluyor planşet. Dostlar, indi çatırıq ora. Wi-Fi'm çok pis olduğu için ona biraz zor çatacağım. Cibidir. Cibi cibi cibi. Ha. 38 bin pulu var. Çok. Benim o kadar Robux'um yok. Sənə də 10 Robux. Çünkü çox Robux'um var. Yaxşı, sənə 11 Robux verim. Çünkü Robux, saxta Robux'larımı xərcləməməyə çalışacağım. 15 eləyim. Aha. İndi 4 daha vuracağım. 14 olacaq. Üstünə bir tane qoyacağım. 11 şey olacaq. 15. Çok güzel. Təpəmə bak. Çık çık eləyir. Bir daha xərcləyirəm. Füsyon.
Aa, bu 4'tü, bu 4'tü. Bir sadece bir 15 olmalıdı. Hadi. Şimdi bu da ver. Yeter yani. 4B başlamıştı bak. Bir de bu adam var. Uy. 589 bin pulu var. Gelin onda buna 250 başlayalım. Çünkü bunda en az bu var. Sadece bunu vereceğim. Bir bile. Bir de verebilirim. Leon. Bu dost kime bir lıq? Haha. Bu Leon dostumuza da tamamıyla 100. Bu da 2000 Robux'um olsaydı ona daha da çok vermeye çalışacaktım. Neçə Robux'um qalır onu bilmiyorum. Ben biraz da başladım. Ayak sesine baksanız. Arkadaşlar <coughs> sizlerle birlikte bu adama tamamıyla 800 Robux bağışlayacağım ve videonun sonuna geleceğiz. <coughs> Siz de benden sahne Robux isteyenler varsa gelsinler, onlara vereyim.
Kaç Robux'um kalıyor o zaman benim? Çok az kalacak. 1000 Robux kalmayacak kesinlikle. Az Robux'um kalacak ve bir de 800 Robux bağışladım yani üstüne üstlük. Bize bir de 100 700 Robux'umuz kaldı. Bakın. Burada görüyorsunuz. Zenit Bronze. Yoret, More, fucking Robux. Yani alttaki 723 Robux. Gitti Robux'um. Gitti, gitti, gitti. Neyse, bu sizin için değdi bence. Buraya basınca gerçek Robux alabiliyor muyum ya hakikaten? Bir dakika, 3, 1 milyon almak istiyorum. İstiyorum. Niye alamıyorum? Allah'ım yarabbim. Robux'lar bitti de bitti. Bitti de bitti. Bir dakika, şimdi 800 oldu. Oha! Artık 800 Robux'um var. Aferin. 40 yılda bir şey basarız becerdik ya. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Bay bay diyecekken sizin için gene bir tane de Robux harcayayım ve videonun sonuna öyle gelelim. Ne harcayayım bence? Bakın bunu harcayayım. 119 Robux ve 99 Robux vereceğim. Ve öylece videonun sonuna gelmiş olacağız. Please.
Tamam. Bir de 999 Robux bağışlayacağım, bitti. Ve bu arkadaş bize please dedi. Ve ona bağışlayacağım, videonun sonuna geleceğiz. Hemen K adlı arkadaşımızı bulalım. Yoksa K bu mu? Yok, K bu mu? Bu değilmiş. K nerede acaba? Hemen ona da çok Robux varsa başlayacağım çünkü 800 Robux'um bile yok artık. Bak, ışıklanmak oluyor mu çimes ses standına? Hayır. K arkadaşımız nerede? Aa, işte burada K. Hiç Robux'u yok, bir de bir yazmış. Kıyama. Oyundan çıktı lan. Neyse. Gelin arkadaşlar. Bugünkü videomuzdan da bu kadardı. Bye. Bye.